Ses. Ses.
Gelenler hoş geldiniz. Yavaş yavaş toplanıyorsak oyuna başlayalım o zaman. Bir de yayını beğenirseniz, kanala abone olursanız çok iyi olur. Teşekkür ederim. Biraz daha karabalıklaşalım. Size oyunu da anlatacağım. Kusura bakmayın, internette sorun var, webcam'i açamıyorum. Ama bak burada iridium varmış. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Destek olmak için abone olabilirsiniz. Yayını beğenirseniz teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi kısaca anlatayım. Biz bir mahkumuz. Bizi gezegene bırakıyorlar. Yeni, yeni bir gezegene. Mahkumluğun bu gezegeni dünyaya çevirirsen, yaşanılabilecek bir yer hale getirirsen bitecek diye bir anlaşma yapıyorlar. Şimdi o gezegene bıraktılar ve biz burada işte yani gezegenin oksijenini, ısısını yükseltecek şeyler yapıyoruz. Hemen bakalım ne demişler. Atandığın gezegene hoş geldin. Görevin bu gezegendeki dünyalaştırma sürecini ilerletmek. Bunu gerçekleştirmek için oksijen, sıcaklık ve basınç oluştur. İlk olarak 175 bine ulaş ve atmosferin mavi olmasını sağla. Şimdi size dışarıyı göstereceğim. Neden atmosferin mavi olmasını sağla diyor. Her yer turuncu. Gezegenler birbirine yakın. Şu gezegen detayı çok güzel oyunda. Biz bunu gökyüzünü mavi yapacağız işte. Oksijen değerini yükselterek onu da göstereyim. Oksijen değerimiz, sıcaklık değerimiz, basınç değerimiz. Dünyalaştırma ekranın sağ üst köşesinde görünüyor ama siz görmüyorsunuz ekran küçük olduğu için. O da şu anda 825 Ti'da. Onu da işte 175.000 Ti'ye yükselteceğiz. Yükseltmesi zor değil. Biraz beklerseniz yarım saat içinde gökyüzümüz mavi olacak. Selam kelebek, hoş geldin.
Hemen başlayalım. Ne yapabiliriz şimdi? Bir tane o şeyde öncelikle şuraya bir sandık yapıp koyalım. Bunları bir hepsini atalım. Demirimiz kalsın. Demirimize yolda ihtiyaç olacak. Su değerimiz düşük. Şu buzu alalım. Bir su üretelim hemen. Şu suyu içelim. Şimdi şöyle göstereceğim size. Tam ekran olmadığı için size tek tek anlatmak istiyorum. Şu farenin olduğu yeri görüyorsunuz. Şu anda yarısı boş. Burası yarım. Teşekkür ederim kelebek. Oyun oynuyoruz. Şurası yarım. Yemek değerimiz bu. Yiyecek değerimiz. Altındaki su, altındaki oksijen. Dışarıda oksijen olmadığı için sadece kapsülün içinde nefes alabiliyoruz. Oksijen değerimiz şu anda 200. Hani bu süresi dışarıda kaldığımız süreyi gösteriyor. Onu beraber takip edersek çok iyi olur. Hemen şu gidip o iridyumu alacağım. Şuradaki sandıktaydı. Yani şu anda afiyet olsun. Şu anda daha oyunun başı. Oyunun başı olduğu için çok şey değil. Tabii. Aleykümselam. Hoca hoş geldin. Silikon. Kaç silikondu? 2 miydi ya? Şöyle şu tarafa doğru açılalım bence. Bakalım sığacak mı buraya? Bunu alalım buradan. Böyle şuraya koyalım çünkü çok ses yapıyor. Sıcak bir sesi de var. Şuraya bir tane daha yapalım. Sıcaklık değerimiz yükselsin. Bitki tüpünden bir tane daha yapmak istiyorum. Onu neyle yapacağız bir bakalım. Buz ve magnezyum. Magnezyumumuz var mı? Yok. Buz ve magnezyum bulacağız şimdi.
PS derken Brawl Stars mı diyorsun? Bitki tüpünü nereye yapalım? Şuradan devam edelim bitki tüpüne. Yeni gelen arkadaşlar beğenip abone olursak çok iyi olur. Diğer sandıkta vardı bitki tohumumuz. Şimdi o bitki tohumunu alayım. Nerede dirma tohumu? Bu yiyecek tohumu, bitki değil. Bu dirma tohumu bitki. Şimdi yiyecek üretici kapsüller de yapacağız ilerleyen süreçlerde. Öyle verelim, oksijen değerimiz artsın. Ekranımıza bir bakalım. Ekranı da buradan alalım. Öyle şuraya yerleştirelim. Oksijen değerimiz yükseliyor. Güzel. Sıcaklık, basınç. Basınç için delgi üretmemiz gerekiyor. Demir almam lazım. Gelmişken şunları hızlı hızlı bir toplayalım. Yeni gelen arkadaşlar yayını beğenip bize destek olursanız çok sevinirim. Delgiyi dışarıya yapmamız gerekiyor. Bir tane daha demir alacağım. 60 MPI'yi yaptık şimdi delgiyi. Arkadaşlar oyun hakkında bilgisi olan varsa chat'e yazabilir.
Buradan buzları bir toplayalım, su ihtiyacımız olursa diye. Bunumuzu aldık. Yayına yeni gelen arkadaşlar beğenip abone olursanız çok iyi olur. Teşekkür ederim. Evet, günaydın. Neredesiniz millet? Buralara bir iki tane daha delgi koyacağım. Bir iki tane de rüzgar paneli yapalım önce. Elektriğimiz kesilmesin, bir daha uğraşmayalım. Böyle bir, böyle iki de koydum. Yeter. Yani kaç tane şeyimiz var? Demirimiz var. İki tane. Oksijenimizi yenileyelim de. Ne arıyoruz? Demir ve titanyum arıyoruz delgi için.
Titanyum, titanyum, titanyum. Evet. Yayındaki arkadaşlar destek olmak için yayını beğenirse çok teşekkür ederim. Delgi yapalım. Evet, burada olanlar bir mesaj atsın ya. Titanyumumuz mu bitti ya? Aynen, titanyumumuz bitmiş. Bol bol delgi, bol bol bitki tüpü yapalım oksijenimiz için. Yeni gelenler hoş geldiniz.
Böyle satıcıların içeride olması ne kadar kötü ya. Cızırtı sesi. Şimdi ne yapalım? Bitkimiz yok elimizde. Yani bitki tohumumuz olsaydı eğer biraz daha oksijen için bitki tüpü yapalım diyecektim ama bitkimiz yok. Bitki tohumumuz yok daha doğrusu. Böyle bir sağa solu gezelim. Dur bakalım oksijen tüpümüz var mı? Var. Böyle bir gezelim. Yeni bir oyuna geçelim hemen. Sevmedi arkadaşlar bu oyunu. Vazgeçle mi devam etsek ya? Yayında kimse olmadığı için, chatten mesaj gelmediği için canı sıkılan bir DecaFF.
<laughs> Beni aşağı atacağım.
Ne arıyoruz? Ne arıyoruz bro? Neye vuracağız? Tam anladık, bir şeye vuracağız ama neye vuracağız? Ya şunu çıkarsana hadi ya. Allah Allah. Hadi bekle, bekle. Yayında izleyicilerimiz kalmadı. Yayını kapatıp tekrar açacağım.